Neredeyse 2 yılı da geçti. Rabia Nazım'ın hala adaletini arıyoruz. Ve olayın ilk zamanlarında hiçbir delil ortada yokken bütün deliller tek tek ortaya çıktı. Ben olay zamanından itibaren 22 gün sonra kızımın canına kıyıldığının tam olarak durumuna iştirak ettiğim andan itibaren bütün makamların kapısını çaldım. Hepsine tek tek gittim. Her yere sesimi duyurmaya çalıştım. Kızımın durumunu izah ettim. Şüpheli halleri, şüpheli durumların hepsini tek tek izah ettim. Ve sizlerin de destekleriyle beraber kızımızın sesini, Rabia Nazım'ızın sesini dünyaya duyurduk. Ve kurumlar mecbur kalarak olayın üzerine gitmek zorunda kaldılar. Aksi halde kapatıp gideceklerdi. Ve görüyoruz ki nihayet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Rabia Nazım'ızın başta olmak üzere ve tüm çocuk şüpheli ölümlerinin inceleme komisyonu kurulmuştu. Ve gördük ki bütün diğer olaylarda olduğu gibi yine taraflı bir halde AK Parti çoğunluğuyla beraber ve AK Partili milletvekilinin komisyon başkanlığıyla beraber olayı örtbas etmeye hala devam ediyorlar. Olayı ortada bırakarak, belirsizlik oluşturarak yine savcılık tarafından devam etmesini istiyorlar. Hangi savcılık? Örtbasın içinde olan savcılık mı? Adalet Bakanlığı'na defalarca seslendik. Benimle bir defa görüşme yapmadı. Ama çocuk katili Coşkun Somuncuoğlu defalarca görüşme yaptı. Ve bütün seslenmemize rağmen, bütün kamuoyu vicdanına rağmen Adalet Bakanı sustu. Ve HSK'nın inceleme sonuçlarını gerek Adalet Bakanlığı olsun, gerek İçişleri Bakanlığı olsun benim öğrendiğim duruma göre ve bunu ben AK Parti milletvekili tarafından öğrendim, sümen altı ettiler. Ve bazı durumun sızması da oldu. Örneğin Milliyet Gazetesi'nde yayınlanan HSK durumu ortaya çıktı. HSK'daki inceleme sonucunda savcının suçlu olduğunu ortaya çıkartmışlar. Aslında polislerin durumlarını da ortaya çıkartmışlar. Ve araç lastik izi, evet, araç lastik izi durumu dahi göz ardı ediliyor. Sadece ve sadece vücut ekomazına göre olayı kapatmak istiyor. Araç lastik izi tanısı elbiselerde bu şekilde izlenmiyormuş. Böyle bir durum yokmuş. Direkt şekli ve kimyası değerlendirilerek aracın lastiğinin markası dahi çıkartılabiliyormuş. Ama vicdansızca bu hal içindeler.